Ya kızı üçüncü bir kişiye mi kaptırdın? Tohumu bölünesice ya. Oğlum bak gel sen şu zerrin kızla evlen. Gerekse baldıranını aldırırık. Tıpta yeni gelişmeler oluyor her gün.
Bak baba. Benim Zeynep'e olan aşkımın yanında Hipokrat hademe kalır, hademe. Ya sen hiç sevdaya tutulmadın mı ya? Senin kalbinde mikser mi var Eko?
Ya oğlum bak sevdaya tutulursan bırakamam. Bak serkeş olun, tinerci olun. Ama bak evlenir ürersen toplum sana pozitif bakar. Ha?
Aha. Zeynep! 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 Ya bir dakika beni bir dinle Allah aşkına ya.
Ya Bilal niye beni abime şikayet ediyorsunuz ya? Çocuk musunuz siz? Ben şikayet ediyor muyum abime Bilal bana asılıyor diye?
Ya ben sana asılmıyorum ki. Ben seni seviyorum hem de deliler gibi. Ve senin o Korhan denen küçük Orhan'ı sevmediğini de biliyorum. Eğer bana onu sevdiğini söylersen, inan ki bana yaşayamam. Asgari ücretle çalışır. Tek göz odada yaşam mücadelesi veririm ama sessiz yapamam. Geçinemem hayatla.
Bilal, bak ben Korhan'la bir ilişki yaşıyorum. Ve sizin de buna saygı duymanızı bekliyorum.
Bağrıma 1 milyar dolar da bassalar dindiremez sızım. Peki tamam. Saygı duyuyorum. Ben mutlu olamadım bari sen ol. Ama kimse seni benim sevdiğim gibi sevemez. Beceremezler çünkü.
Oy.
Ay Cevahir korkuttun beni ya.
Vay be. O Korhan denen zambak seni korkutmadı da ben mi korkuttum ha? Para üstüm. Zeynep'im, bak açık net söylüyorum. O elemanda bir zencefillik var. Sakin duruyor, birden kabarıyor ya.
Uf, sen kendi ilişkilerine bak Cevahir.
Zeynep'im, gönlümün kreşi, gölgemin güneşi. Bak benim içimdeki tek aktivite sensin ya. Ya bütün vücut sistemlerim seni sevmeye kurulu.
Sindirim sistemi Şüküfe'ye kurulup sindiremedi ama.
Vücudumuzu tanıyalım faslı bittiyse ruhumuzu tanıyalım. Benden başkasına gönül kondurmana karışamam. Ama sana bir zarar gelirse var ya, laf üstünde laf koymam. Yıkarım edebiyatı da maneviyatı da ona göre. Bilmem anlatabildim mi?
Ya hakikaten bu Korhan'da bir gariplik var.
Zeynep'ciğim, şunun tadına bir baksana nasıl olmuş. Aç ağzını. A de bakayım. A, A.
Korhan bir dakika otursana şöyle. Yaptığımız oyun işe yaradı. Çok teşekkür ediyorum sana. Ama artık burada kalmana gerek yok. Yani işinden gücünden geri kalma.
Yok canım. İşimden gücümden kalmam. Bence hemen gitmeyeyim. Yani bizim bir çift olduğumuza iyicene inansınlar. Hem onlar başkalarını bulsunlar kendilerine, ondan sonra giderim.
Ya ama bak.
Hoppa. Nasıl olmuş? Ha? Çok güzel değil mi? Hadi dibi tutmasın, geliyorum ben.
Korhan bak bu çok uygun değil. Yani senin bende kalman.
Tamam, sen bende kal. Hem o Cevahir'le Bilal denilen serserileri de bir daha görmemiş olursun.
Telefonum. Efendim?
Zeynep'le mi görüşüyorum yavrum?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben Korhan'ın annesiyim. Ortak bir arkadaşınızdan aldım telefonunuzu. Kızım. Korhan sana takıntılıdır. Bu yüzden tedavi falan gördü. Tam seni unutmaya başladı derken yok oldu ortadan.
Nasıl ya? Korhan bende şu anda.
Aman yavrum. Ne yap et, onu evden çıkart. Sakın umut verme. Yanmasın yavrum. Yavrum ben şimdi Korhan'ı aramayayım. Ortalığı velveleye verir. Ne olur sen bir şey yap, et, çıkar onu oradan.
Tamam, tamam ben bulurum bir yolunu. Sağ olun.
Kimmiş arayan? Seni sapıklar mı?
Yok abim, Korhan benim hemen çıkmam lazım. Cevahir son zamanlarda dükkana pek gelmiyor da ben açmalıyım.
Gelemez tabii. Tamam aşkım, sen çalışmana bak.
Aşkım. Of, işte bu yüzden Korhan'la sevgiliymiş gibi yaptım.
Yes! Ya tabii ki biliyordum ben ya. O adamı sevmediğini biliyordum kooperatifim.
Allah'ım. Allah'ım yarabbim biliyordum. Kimse benden daha güzel değil. Erkek güzeliyim ben.
Bendeki nefret olmasa sendeki güzellik beş para etmez be mis Bilal. Öyle kendinle gelin görümcü olma. Zeynep'le biz birbirimizi seviyoruz.
Ya üf, tamam ya. Durun. Ne yapacağız şimdi? Korhan'ı göndermemiz lazım bana daha fazla umut bağlamadan.
Şimdi yapacağımız şey şu. Ben adam tutacağım. Parasıyla. Sonra da bu adamlar Korhan'ı kollarından tutacaklar sımsıkı. Biz de gidip böyle karnına karnına vuracağız. Bu.
Olmaz, olmaz. Kırmamak gerekir.
Canım kırmayız. Biz de midesine kemiksiz yerlerine vururuz. <laughs> Anam. Aha. Aklıma bir fikriyat yaklaştı. Madem sen Korhan'ı bize oyun için getirdin, biz de karşı oyun oynayacağız. Senle ben sevgili olacağız vitrinim. Korhan da kordona dolanacak, aşk üçgeni olacak, cehennemin dibini sünnetleyecek. Demek ki neymiş? Senle ben sevgili olacağımışık.
Tamam. Benim aklıma yattı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim ise aklım kalktı. Bu niye, sen niye sevgili oluyormuşsun Zeynep'le de ben niye sevgili olamıyorum Zeynep'le? Vallahi billahi müsaade etmem, ev açarım mahallede ya o korona.
Engebe olma bana koyu kıvamlı Bilal. Bak sana ev açarım, seni de o eve zincirlerim bak.
Hangi çürük bana zincir vuracakmış şaşarım kocaman.
Ay, tamam, tamam ya tamam. Girmeyin yine birbirinize. Yazı tura atın, kim çıkarsa o benim sevgilim olsun. Hadi zaman daralıyor.
Bende demir para yok. Çek var bende, çek atayım istiyorsan. Ha? Ya da bilmiyorum bu sefilde vardır belki demir para. Fakirlik bunun hobisi.
Al, al at.
Yazı mı, çizi mi?
Çizi.
Allah! Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım ben kazandım! Ben kazandım! Ben kazandım! Ben kazandım! Yarabbim bu para çekilişlerinde şansım zaten hep yaver gider. Zeynep benim sevgilim! Benim sevgilim!
Ya olmaz abicim ya. Bence taş tüküreydik ya. Bu olmadı.
Cevahir tamam lütfen şu iş bitsin.
Dur, bekle. Bu anı ölümsüzleştiriyorum.